Abliş demenize bayılıyorum ya. Çok tatlı. Hadi gel senin hayallerini gerçekleştirelim. Bu video sana gelsin. Şimdi ben geceleri acıkırım. Acıkınca da yemeden uyuyamam. O yüzden kendime gidip çok hafif bir meze yapıyorum. Salatalıkları öyle kesiyorum. Süzme yoğurt, bol limon ve zeytinyağı ve biraz tuz koyuyorum. Çünkü ayrı bir yerde salatalıkları tuzla ovdum. İyice geçti onunla tuzlar. Sonra yoğurtla karıştırıp karabiber mutlaka ekliyorum. Ve afiyet. O kadar güzel ki hem aşırı lezzetli hem uyumama yardımcı oluyor. Hani ayran kafası, yoğurt falan uyku getiriyor. Hem hafif. Sabah uyandığımda kan şekerim dengeli, karnım rahat uyanıyorum. Süzme yoğurt istemeyen probiyotik yoğurtla da yapabilir. Hani alerjisi olan olabilir. Böyle kıtır kıtır yiyorum. Afiyet olsun. Mutlaka deneyin. Biliyorum canınız çekti.